Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Ma yansuru, la yansuru, len yansura. En son burada kalmıştık. Ma yansuru'da kalmıştık. Ee, şimdi yansuru işlemiştik bunu. Bu fiil-i mudarahtır. Yardım eder anlamında geliyordu. Geniş zamandı. Fakat bu ma başına geldiği zaman bu ma harfi e, bu kelimenin sigasını değiştirmiyor. Lafzına karışmıyor. Lafzında herhangi bir değişiklik yapmıyor. Sadece anlamında değişiklik yapıyor. Bu yansurunun anlamını e, hale has kılıyor. Şimdi yansuru geniş zamandı. Yani fiil-i mudara'tı. Bu ma gelince bunu e, zamanı hale has kılıyor. Şimdiki zamana has kılıyor ve şimdiki zamanın olumsuzu yapıyor. Mesela örneğin şimdiki zaman anlamı nedir? Yardım ediyor. Yor eki. Yardım ediyor. Bu ma da o ediyorun olumsuzunu yapıyor. Yardım etmiyor. Ma yansuru yardım etmiyor anlamına geliyor. Bu ma yansuru fi'lun mudari'un. Bu fiil mudarattır. Geniş zaman içerisinde yapılan bir fiildir. Ama e, nefyü halin ve şimdiki zamanın olumsuzunu yapıyor bu. Ma yansuru şimdiki zamanın olumsuzudur. Binaun ma'lumun, bu fiilin binası yani yapılışı ma'lumun belli bir kişi tarafından yapılmış. Yani kim tarafından yapıldığı belli olandır. O müfredün ve müfred bir kişi tarafından yapılmış. Yani bir kişi tarafından yapılmış. Müzekkerun erkek, o gaibun gayip olan bir erkek tarafından yapılan şimdiki zamanın olumsuzudur bu ma yansurun. Evet, buraya kadar Arapçasıydım. Fi'lun, mudari'un, nefyu halin, binaun, ma'lumun, müfredun, müzekkerun, gaibun. Şimdi de bunun Osmanlıca anlamı söylüyor. Manası <clears throat> yardım etmiyor. Bak etmiyor. Yor eki var ve burada burada m olumsuzluk eki var. Şimdiki zamanın olumsuzu. Yardım etmiyor bir gayip er şimdiki halde bak. Normalde fiil mudarahtır. E, geniş zamana has bir fiildir. Ama bu ne yapıyor? Onu şimdiki zamana has kılıyor ve şimdiki zamanın olumsuz halini yapıyor. Nefi hal. Yardım etmiyor şimdiki halde.
<clears throat> Bu la yansuru, bu da la da ma gibi kelimenin e, lafzına bu siga karışmıyor. Lafza karışmıyor. Sadece ne yapıyor? Normalde bu yansuru fiil mudarahtır. Yani geniş zaman için kullanılıyor. Bu la bu geniş zamanı istikbale has kılıyor. Yani gelecek zamana has kılıyor. Ve gelecek zaman eki neydi? Ecek, acaktı. Mesela yansuru diyelim gelecek zaman hali yardım edecek. Bu la ise o geni, gelecek zamanın olumsuzunu yapıyor. Yani la yansuru yardım etmeyecek anlamını ifade ediyor. Bu la yansuru fi'lun mudari'un, fiil mudari'tir. Geniş zamanda oluşan bir fiil, bir eylemdir. O nefyu istikbalin, nefyu istikbalin gelecek zamanın olumsuzudur bu la yansuru. Gelecek zamanın olumsuzudur. Nef olumsuz. Binaun ma'lumun ve bu fiilin kim tarafından yapıldığı bellidir. O müfredun müfred bir kişidir. Bir, erkek bir kişidir. O müzekkerun erkektir. Gaibun gayiptir, muhatap olmayan bir kimsedir bu. Manası anlamda şudur. Yardım etmeyecek. Bak cek eki aldı. Gelecek zaman olduğunu anladık. Bir de m burada olumsuz eki ma m vardı ya. Burada m aldı. Gelecek zamanın olumsuzu. Yardım etmeyecek bir bu müfredin anlamıdır. Müfredin gayb e, tekrar aynı kullanmış. Er müzekkerin anlamıdır. Gelecek zamanda. Gelecek zamanda. Yardım etmeyecek bir gayip er gelecek zamanda. Evet. Burası da e, bu şekilde. Bu e, ma demek ki şimdiki zaman olumsuz yapıyor. La da gelecek zamanın olumsuzunu yapıyor. Şimdi fiil-i mudara e, geniş zamandır. Hem şimdiki zamanı hem de gelecek zamanı kapsıyor. Bu ma ise o e, geniş zamanın e, şimdiki zamanını olumsuz yapıyor. Bu la da o geniş zamanın e, müstakbel e, olanı şey yapıyor, e, kısı, o, o kısmı nefyediyor, olumsuz yapıyor. İşte ma ile la arasındaki fark budur. Ma şimdiki zaman olumsuzudur. La ise gelecek zamanın olumsuzu içindir. Ma yansur yardım etmiyor. La yansur yardım etmeyecek. Şimdi sıra geldi len yansura. Buraya geldi len yansura.
Şimdi orada yansuru biliyorsunuz da fiil mudarattır. Len bu nasibe harfidir. Hani nasibe harfleri e, önceki derslerimizde işlemiştik. Demiştik ki nasibe harfleri toplamda dört tanedir. En, len, key, bir de izen. Bu dört tane nasibe harfi var. Bunlar görevi neydi peki anlatmıştık. Demiştik görevi şudur. Fiil-i mudaran başına dahil olurlar. Ve o fiil-i mudara eğer e, ef'al-i hamselerden değilse, yani vahidler diyoruz, sonunda nun olmayanlar, onların sonundaki dammeyi fetha çeviriyor. Normalde yansuru bu şekilde değil, bu len geldi bak sonunda e, fethayı dammaya çevirdi. Müfretlerden, vahitlerde sondaki dammeyi fethaya çevirir. Ef'al-i hamse dediğimiz yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, tef'aline. Bunları ezberleyin demiştim. Bu ef'al-i hamse, bu beş tane fiiller, yani sonunda nun olanlar, bunlarda ise sonlardaki nunu ortadan kaldırırlar. O nunu hasfederler. Bir fiil müdarın başına nasibe harfi geldiği zaman sondaki o nunu hasfeder, ortadan kaldırır. Fakat yalnızca cem'i müennes nununa karışmazlar. Çünkü cem-i müennes nunu faildir, o damirdir. Failin hasfi caiz değildir. Evet. Bu nasibelerin görevi budur. Bak bu len de geldi, ne yaptı? Fiil müdarın başına geldi. Sonundaki ötüreyi e, fethaya çevirdi. Bu len, e, len fiil müdara'a e, sadece şu anlamı katıyor. Önce o fiil müdara'yı zamanı müstakbele has kılıyor. Gelecek zamana has kılıyor. Sonra o gelecek zamanın olumsuzunu yapıyor. Len yansura fi'lun mudari'un. Elhamdülillah. Fi'lun mudari'un geniş zamanda yapılan bir fiildir, bir iş, bir eylemdir. Te'kidu nefyi istikbalin. Te'kidu nefyi istikbalin. İstikbal gelecek zaman, nefi olumsuz, tekid ise pekiştirmek. Yani e, kelimeye asla veya kesinlikle, elbette bu gibi anlamları katıyor. E, mesela normalde yansuru e, gelecek zamana has kıldığımız zaman yardım edecek. Ama len yansura onu olumsuza çeviriyor. Yardım etmeyecekin e, tekit hali. Yani asla yardım etmeyecek. O zaman len yansuranın manası neymiş? Asla yardım etmeyecek. Veya kesinlikle yardım etmeyecek. Elbette yardım etmeyecek. Bu anlamlara geliyor. Len yansura bu anlamlara geliyor. Asla yardım etmeyecek, kesinlikle yardım etmeyecek, elbette yardım etmeyecek gibi anlamları ifade ediyor.
Fi'lül mudari'un tekidu yani pekiştiriyor asla anlamını ve kesinlikle ve elbette anlamını katıyor. Nefi istikbal, gelecek zamanın olumsuzluğuna o tekitlik pekiştirme anlamını katıyor. Binaun ma'lumun yapılışı bellidir. Yani bu fiilin kim tarafından yapıldığı bellidir. Müfredun bir kişidir. Müzekkerun erkektir. Gaibun yani e, muhatap olmayandır. Manası da şudur. Elbette, bak burada elbette anlamı kullandı. Elbette yardım etmeyecek, bak yardım etmeyecek. Gelecek zaman olumsuzu ama elbette o kesinlikle ve de asla yardım etmeyecek bir gayip er gelecek zamanda. Şimdi gördüğünüz gibi burada len yansura için bak elbette anlamını kullandı. Çünkü tekidin karşılığı odur. Tekidin elbette anlamını katmak demektir. Tabi sadece elbette değil. Elbette ve kesinlikle ve asla yardım etmeyecek bu gibi anlamları katıyor. Bu len yansura aslında tekid için olması bu bir görüştür. Ee, şimdi Zemahşeri adındaki bir alim, onun bir kitabı var. El-Elmuzec adlı kitabında diyor ki bu len tebid içindir. Tebid. Yani ebediliği ifade ediyor. Mesela ayette diyor ya len yahluku zübaben velev ijtema'u leh. Len yahluku zübaben, o putlar bir bir sineği bile yaratamazlar. Len yahluku zübaben. Yani bir sineği bile yaratamazlar. E, e, orada len yahluku ifadesi var. E, bu ebediyendir yani. Ebede kadar bir yani bütün putlar velev ijtema'u leh. Bütün putlar hepsi toplansalar bir tane sinek yaratamazlar. Bu ebedidir mesela. Orada mesela len ebedilik için kullanılmış o ayette. O yüzden Zemahşeri diyor ki orada En-Munzec adlı kitap demiş len e, fi'lül mudari te'bidu nefi istikbali. Gelecek zamanın olumsuzunu ebediliği içindir. Ebediliği. Asla mümkün değil yani. O ebediliği ifade etmek için kullanılır. Ve Zemahşeri o El-Emunzec adlı kitabında böyle derken, yani bu len tebid için olduğunu söylerken Keşşaf adlı tefsirinde ise diyor ki len tekid içindir. Tekid-i nefi istikbalin diyor. Orada da bu sefer tekid için olduğunu söylüyor. Bazıları da işte diyor ki len ne tekiddir ne tebidir. Normal nefi istikbaldir. Ha. Makamdan makama göre değişir. Yani mesela bazen makam olur, sadece mücerret e, nefi istikbal olur. Gelecek zaman olumsuz olur. Bazen e, bazı makamlarda mesela tekidlik anlamı orada güzeldir. Tekidlik anlamı katarsın. Bazı makamlarda mesela o ayet olduğu gibi len yahluku zubaben, o gibi yerlerde de mesela teebid yani ebedilik e, anlamını katmak daha güzel oluyor.
Yani aslında makamdan makama değişmesi daha güzeldir. Makama göre anlam kazanır. Ee, normal mutlak olarak kendisi fiil, fiil mudari nefi istikbaldir. Nefi istikbaldir. Fakat bazı makamlarda, bazı yerlerde tekitlik anlam kazanır. Bazı yerlerde de tebid anlamını da kazanabilir. Evet, üst çekim olarak yine e, en baştan oku, oku, okuyoruz. Mesela nasara, yansuru, nasran, nasirun, mansurun, lem yansur, lemme yansur, ma yansuru, la yansuru, len yansura. Bu şekilde üst çekim olarak ezberliyoruz. Ee, daha sonra da demiştik bir de kelime, direkt kelime anlam belirtmek. Nasara fi'li madi, pardon, e, nasara yardım etti, yansuru yardım eder, nasran yardım etmek, nasirun yardım eden, mensurun yardım olunan, lem yansur yardım etmedi, lemme yansur henüz yardım etmedi, ma yansuru yardım etmiyor, la yansuru yardım etmeyecek, len yansura asla yardım etmeyecek. Böyle direkt kelime anlamını belirterek de böyle çekimli yapın. Bir de siga belirtimi olarak. Nasara fi'l madi, yansuru fi'l mudara, nasran mazdar gayrimimi, nasirun ismi faal, mansurun ismi mef'ul, lem yansur fi'l mudara cahd mutlak, lemma yansur fi'l mudara cahd mustagrak, ma yansuru fi'l mudara nefi hal, la yansuru fi'l mudara nefi istikbal, la yansura fi'l mudara tekid nefi istikbal. Bu şekilde direkt siga belirtim yapın. Yani siga derken kelime, hangi kelimedir, nasıl bir kelime olduğunu belirtin. Sonra da alt okuyuş. Nasara fi'lun madin binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım etti bir gayib er geçmiş zamanda. Yansuru fi'lun mudari'un binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım eder bir gayib er şimdiki halde ya gelecek zamanda. Nasran mazdarun gayru mimiyyin müfredun manası yardım etmek. Nasirun ismu failin müfredun müzekkerun manası yardım edici bir er. Mansurun ismi mef'ul, ismi mef'ulin müfredun müzekkerun manası yardım olunan bir er. Lem yansur fi'lun mudari'un cahdun mutlakun binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım etmedi bir gayib er geçmiş zamanda. Lemma yansur fi'lun mudari'un cahdun mustagrakun binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası henüz yardım etmedi bir gayib er geçmiş zamanın cem'isinde. Ma yansuru fi'lun mudari'un nefyu halin binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım etmiyor bir gayib er şimdiki halde. La yansuru fi'lun mudari'un nefyu istikbalin binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım etmeyecek bir gayib er gelecek zamanda. Len yansura fi'lun mudari'un te'kidu nefyi istikbalin binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası elbette yardım etmeyecek bir gayib er gelecek zamanda.
Bu şekilde yani bu yirmi dört sigayı emsiledeki bu emsile-i muhtelife bölümünde olan bu yirmi dört sigayı böyle e, dört aşamadan geçirelim. Muhakkak dört aşamadan geçirelim. Önce üst çekim, sonra direkt kelime anlam belirtme, belirterek, e, sonra siga belirtme, belirtimi olarak, sonra da e, alt okuyuş olarak dört şekilde bunu e, yani, e, okuyalım. Cenab-ı Allah muvaffak etsin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.